Kanalıma hoş geldiniz. Böyle başlıyor kimileri. Ben de öyle diyeyim, kanalıma hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Sekizlerle kimler anlaşamaz? Sekizlerle öncelikle birler anlaşamaz. Sekizlerin e, o direkt tavırları, emir vermeleri, buyurganlıkları, ikinin planlarını, yapmak istediği şeylere ayırdığı süreyi, yapmak istediği zamanı, teslim süresi gibi şeyleri ciddi anlamda e, bozabilir. Birler bunun için sekizlere karşı biraz temkinli davranabilirler. Bir biraz detaya girer. Bir örnek vereceğim. E, yaşanmış bir hadise. Biraz değiştireceğim. E, birebir böyle değil, arkadaşım beni vurmasın diye. Bir e, sekiz dokuz bir abimiz bir, bir e, tip birden bir şey almak için telefonla görüşmüşler ve anlaşmışlar. Alacak. Meblağ beş bin lira. Şimdi pahalı, o zamanın parasıyla beş bin lira iyi para. Şimdi bir olan arkadaşım anlatmaya çalışıyor. Bakın bu şöyle iyi, bakın böyle iyi, iki bin lirası da var, bunun üç bin lirası olan da var ama bu bildiğiniz gibi değil falan. O anlatıyor. Uzun uzun. Ee, ve diyor ki adam, tamam hani ben biliyorum, araştırdım ettim, e, ben bunu alacağım. Ama diyor şu an fiş veremiyorum. Ee, yarın işte uğrarsanız falan. Ya diyor ben fişmiş istemiyorum. Hani ben bunu alacağım ve gideceğim. Yani işim gücüm var falan. Ve ben girdiğimde bayağı böyle bir hararetli bir tartışmanın içine girdim ben. Ve dedim problem ne? Anlattılar. Dedim tamam. Dedim sen malzemeyi al. Abi al malzemeni. Bu da senin paran. Tamam mı? Tamam. Dedim bir tutanak tutalım. İşte fiş, kasa fişi kesemediğim için beş bin T L parayı falancadan filan gün teslim ettim. Yarın saat şu saatte fişi kesilmek üzere anlaşılmıştır diye. Dedi ki bir arkadaşım bak çözüm bu dedi. Ne güzel çözüm buldu arkadaşım dedi. Neyse çıktık. Adam dedi ki Allah belasını versin bu adamın. Dedim niye? Ya dedi bir saattir dedi ya dedi niye erken gelmedin ya? Ben bir saattir dedi buna uğraşıyorum. Ya para burada diyor. Önüne koyuyorum parayı bana geri itiyor. Malzemeye uzanıyorum alamazsın fiş veremem falan diyor. Uzadı gitti hadise. Ortayı böylelikle bulmuş olduk. Hem malı aldı adam hem karşı taraf e, ahlak bir şey yaptı, etik bir şey yaptı. Malın niye pahalı olduğunu, ona kalsa malın niye iyi olduğunu uzun uzun anlatacak ve adam ikna olunca ben seni kazıklamadım bak mal gerçekten çok iyi demeye geçecek. İşte sekizlerle birlerin böyle problemi vardır. Sekizlerle ikiler problem yaşar. Si, çünkü ikilerin o şeyi vardır ya, e, sevildiğimi hissetmiyorum. Evlendik, üç çocuğumuz var. Hissetmiyorum. Olmuyor. Yani buraya geçmiyor.
Yani ne, ne istiyorsun? Seni seviyorum de. Ya şimdi sev, seviyorum da böyle ısmarlama sipariş seni seviyorum denir mi ya? Seni seviyorum, tatile gittik, seni seviyorum, şunları yaptım, seni seviyorum, bunları yaptım. Sana araba aldım ben. Arabayı herkes alıyor. Canım bir tanem bak bu arabayı senin için aldım dedin mi? Ya diyor arabayı sen sürüyorsun, başka biri yok ki yani ne diyeyim? Geçmiyor, buraya geçmiyor. sekiz deliriyor bu sefer. Ya diyor nasıl geçmiyor? Yani onun için diyor bunları ya bunları bunları bunları. Bakın yaptı sekiz sevgisini yaparak gösteriyor ya. Bunları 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 yaptım diyor. Hala diyor geçmiyor. İki de diyor ki hiçbir şey yapma. Bir seni seviyorum desen, bana bir çiçek alsan yok diyor. Ben öyle değil diyor, öyle ısmarlama. Al, almadın mı? Aldın ama hep al. Çünkü sekizde diyor ki sevgini yap. Hani değerli cümle kurmuyorum, bilerek kullanıyorum. Sevgini yap. Yani sevgiyi bana yaparak göster. Söyleyerek göster. Her zerremde hissedeyim. Sekizde diyor ki benim zerreyle mereyle işim yok diyor. Ben öyle küçük şeylere takılmıyorum diyor. Yani ben işte senin için adam vurur hapse girerim diyor. Daha ne yapayım? Yok diyor. Ben hissetmiyorum. İşte bu problem. Bazen de sekizlerin bu e, emir kipinde konuşmaları ikilere kırıcı gelebiliyor. Hani çok kırıcı. Çok öyle mi söylenir? İşte yemekten sonra eline sağlık diyeceğim. Ama öyle eline sağlık. Böyle bir şey. Yemedim. Üçün yapacağı bir şey belki. Üç yapar. Ne istiyorsun? Ver bana metni ben sana okuyayım der yani. Tamam mı? Rahatladım ben, ben gidiyorum der falan. Ama sekiz öyle bir yapı değil. Dediğim gibi sekiz o şekilde sevgisini gösterebilen bir yapı değil. Çocuğuna gösteriyor belki. Belki anne babasına gösteriyor ama böyle talepkar bir şeyi bana bunu yap dediği zaman sekiz inadına ben bunu yapmayacağım modunda kenara çekilebiliyor. Bu, bu anlamda e, ilişki dışında patronsa falan e, sekiz ikiler için çok kaba geliyor. Sert geliyor yani. Yani ben, günaydın arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz. Günaydın, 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 günaydın. İki, sana on günaydın gibi böyle bir iki gibi bir farklılığımı göreyim. O kadar çalışıyorum, ediyorum. Yani bir tebessümü esirgiyorsun falan diyor. Sekizde bazen esirgeyebiliyor. <clears throat> Dörtler anlaşamaz. E, hatta bir dört arkadaşım vardı. Enneagram bilen de bir arkadaşım. Psikolog da bir arkadaşım. Bayan arkadaşım. <laughs> Yani bilmesine rağmen şey dedi. Hayvan dedi ya. Hocam dedi yani bu hayvan. Bu dedi insan kategorisine girmiyor. Bu bir hayvan. Ne yaptı diyorum. Yolda dedi kolumu tuttu, çekti beni. Neden? Eve erken gitme diye. Hani dedim şiddet uyguladı kafana oğlumla. Yok hayır dedi. Tuttu ve çekti. Eve gitme dedi bana dedi. Dedim, ne demesi gerekiyor? Kolundan çekmeye gerek var mı? Öyle mi ifade edilir?
Şimdi sekiz dedim bayağı sevmiş seni. Hani böyle gitmeni de istemiyor. Hani bayağı iyi bir şey yapmış aslında dedim ya. Hani eve gitme ne olur. Hani gidersen git eyvallahım yok dememiş de eve gitme demiş ya. Biraz daha geç git demiş falan bir nişan arifesinde falan. Hayır dedi, öyle bir şey yok. Olmaz. Adamın biri e, arkadaşım bir gösteriye çıkıyor. Kız arkadaşımız dört olan. O da geliyor izliyor. Ondan sonra fazla samimi, sarılma, öpme falan modunda çekmiş gitmiş yani. Ya demiş ne oldu? Demiş ya bu kadar demiş samimiyet, tam tanışırsın, arkadaşın olur demiş. Hani böyle her gelen demiş bu kadar samimi olmaya gerek var mı ya? Hani sekizin kıskançlık ve sakınma duygusu ondan hayvanlık olarak aksetti kendisini. Sonra hayvan olmayan birini alınca e, hayvan hakkında çok güzel şeyler söyledi aslında. Yani hata mı ettim acaba, erken mi davrandım, kötü bir anım mı geldi, niye bir o an çok kötü hissettim diye de bir takım sıkıntılar yaşamaya başladı. Altılarla anlaşamazlar. Çünkü altıların e, o düşünme şeyi var ya, beklemeleri, emin olmaları, kesin olmaları filan. Sekiz şunu diyebiliyor. Gidelim başka şehirde yaşayalım. <laughs> Altı için bu. Hangi şehir, neresi, ne zaman, nasıl, buradaki var ama o acayip bir sıkıntı. Yani böyle kocaman bir sıkıntılar yumağı ve altı bunların hepsini teker teker zaman içinde halletmesi lazım. Oraya ısınması lazım. Orayla burayı kıyaslaması lazım. Aradaki farkları, güvenlikleri, çocukların okullarını, servislerini, hosteslerini, şunları, bunları falan hepsini, orada yaşayan hayvanları, hayvanların aşılarını, aşılarının kalitesini, yabancı aşı mı, milli aşı mı, efendim aşıların sonucunda ne olmuş, çıktılar neler, girdiler neler, bunların hepsine bakacak ki. Şimdi sekiz dedi ki o, o zaman ölürüm ben diyor ya. O zaman kadar biz taşınmayız, biz çocukları evlendiririz diyor. Herhalde ikimiz de diyor ölüme bir sene kala falan. O zaman gelir diyor. Hayır diyor, olmaz, gidemem. Sekiz diyor ki ben gideceğim. Geliyorsan gel, gelmiyorsan sen bilirsin. İşte altının o çaresizliği, sekizin ancak böyle bunu başarabilir miyim acaba arasındaki gelgitleri de bu anlamda problem yaşatabiliyor. Veya e, sekiz mesela çocuk için, sekizler çocuklarını sever. Hani altılar şey diye düşünüyor. Sevmiyor. Onlar sevmiyor. Çocuk ölsün, o şeyler yenisini yapalım. Umurunda değil. Öyle değil aslında. sekizin yetişme tarzında da biraz rahatlık olduğu için sekizler çok fazla annesini babasını çok dinlemedikleri için hani ve bundan da mutlu oldukları için ve özgüvenli bir yapı ortaya çıktığı için ve endişeleri hayatları da kolay kolay olmadığı için çocuklarına karşı da biraz rahatlar. Arkadaşlarla sahile gidecek, gitsin. Nasıl gitsin? Organ mafya böbreğini çalarlar. Şimdi ya diyor çalar, hani çalabilirler de yani gittiği yeri biliyoruz, hani orada hiç böbrek çalınma vakası olmadı mı?
O oldu mu? bin dokuz yüz yirmi sekizde orada çocuk kaybolmuş. Muhtemelen böbreğini çaldılar. bin dokuz yüz yirmi sekiz iki bin yirmi beş. Hmm. Peki ne yapacağız? Hiçbir yere mi göndermeyeceğiz? Hayır, göndereceğiz ama işte minik minik alıştırmalarla. Nereye? Bakkala göndereceğiz. Bakkal kaç metre? iki yüz metre. Ben camdan bakacağım. Sen bakkalda bekleyeceksin. Efendim on tane e, özel harekatlar çatıya çıkacaklar ve böyle bir e, amfibi komandolarla beraber. Bu kafada. Şimdi sekizde diyor ki böyle çocuk yetiştirilmez. Yani bu, bu mümkün değil diyor. Olmaz böyle bir çocuk. Bu çocuk çok pasif ve hep bize muhtaç olur. Olmaz. Bu sefer olur dendiği zaman da altının kaygıları çok artıyor. Bu sefer sekiz altıya şunu söylüyor. Hiçbir konuda anlaşamıyoruz seninle. Tatile gidelim, bekle. Çocuk şuraya gitsin, bekle. Çocuğu şu okula verelim, oradan metrobüs geçiyor. Çocuğu buraya şey yapalım, tren istasyonu var. Çocuğu buraya verelim, uçak düşmüş orada. Şimdi o da diyor ki yani ne yapalım o zaman, çocuğu fanusta eve, eve okul mu getirelim gibi sıkıntılar yaşanabiliyor. Korku aslında. Korku, kaygı ve rahat tavır arasındaki çatışma. Sekizlerle beşler e, anlaşamaz der kitaplar aslında. Çok görmedim aslında örneklerini. E, mesela sekiz ile üçler için de anlaşamaz derler. sekiz üçle anlaşır. Yani sekiz aslında beşle de anlaşır. Yani beşten ne istediğini biliyorsa, beşte sekizi biliyorsa, mesela ben arkadaşlarıma mesaj çekerken şey derim. Geçen de oldu hatta, izliyorsa da şimdi tebessüm edebilir. Bir vaz ve mesaj çektim. Mesajda her şeyi anlattım. İkinci mesajı çektim. Dedim bak hayatına giriyor gibi düşünme. Üçüncü mesajı bak dedim sen sordun diye çekiyorum. Sonra deme bana sabaha kadar beni mesaj delisine çevirdin falan deme diyorum. Onlar yalnız yapılar. Beşler. Hani e, o istediği zaman, sen istediği zaman bir yere gelince çok güzel konuşulur, fikir tersi bulunur ama böyle ben geldim deyip de kapıdan bacadan girilmesi onların çok hoşuna gitmiyor. Az sevgiyle kapıdan bacadan giren bir sekizsen, sekiz tavrı sergilersek, beşte de çok geleneksel bir yapı yoksa, çünkü beşler tamamen e, örften, adetten, e, oturmuş düzenden, kalıplardan sıkılan tipler. Böyle beşlerin bir partisi, bir, bir görüşü, bir yere aidiyette çok zorlanır beşler. Çok sağlam bir aidiyet kurmak için böyle sağlam bir şeyler olması lazım. Ee, o anlamda biraz daha free yapılardır. Kendine free. Sekizler de çok örf adet seven tipler aslında değillerdir. Sekizler de kurallara, e, kurulu düzenlere aykırı gelen tiplerdir. Çok geleneksel değilse. Ve bu anlamda yani sekiz ile beş arasında uyuşabilir. E, ben çok görmedim aslında. Kitapta yazanlar ne? sekiz hadi der, beş gelmez. E, sekiz bir şeye karar verir, beş e, onu yapmak istemiyordur gibi şeyler söyler ama pratikte ben e, Yani çok görmedim sekizlerle beşlerin anlaşamadığını. sekiz dokuzlarla mesela hiç görmedim. Nerede? sekiz yedi ile belki yedi kanattan dolayı beşin kanadı da altı ise belki böyle bir fren miren yedi altı dengesiz olabilir ama normalde e, uyum sağlayabiliyorlar. İş yerinde de mesela bir sekiz patron varsa, sessiz sakin yerinde çalışan bir beş varsa e, bir problem yaşamazlar. Ama beşin sağlıksız olup da hani hep bir kaş kaldırıp da sen kimsin havasında esmesi tabii ki beşi ciddi anlamda zamandan çıkartır. Efendim tekrar teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Lütfen beğenin, abone olun, yorum yapın. Eltiye, görümceye yayın inşallah. Görüşmek üzere.